Merhabalar herkese. Tacirler Yatırım Araştırma Departmanı'ndan Ekin Çınar ben. F E D toplantısı sonrasında global piyasalardaki teknik görünümü sizler için kısaca özetlemeye çalışacağım. F E D dün sona eren toplantısı sonucunda piyasa beklentisine paralel olarak varlık alımlarını aylık on beş milyar dolar azaltacağını açıkladı. E, piyasa beklentileri paralelindeydi karar söylediğim gibi. Zira bir süredir e, tapering fiyatlaması piyasalarda yapılmaktaydı. Bunun yanında piyasayla kurulan iletişimin oldukça yumuşak olduğunu gördük. F E D Başkanı Powell'ın e, toplantı kararı sonrasında yaptığı basın toplantısında e, piyasayı destekleyici bir tavır içerisinde olacak olmaya devam edeceklerini e, ve e, faiz arttırımlarına henüz oldukça uzak bir noktada bulunduklarını söyledi. E, ve bu e, kurulan yumuşak iletişimle birlikte F E D kararının piyasalarda olumlu yankı bulduğunu takip ettik. E, bunun paralelinde de dolar endeksinde e, doksan dört seviyesi üzerinden doksan üç seksen seviyesine doğru bir geri çekilme olduğunu ve dolar endeksinin dünü düşüşle kapattığını gördük. Burada teknik görünüme baktığımızda her ne kadar dün F E D kararı sonrasında kısmi bir aşağı yönlü hareket görsek de dolar endeksinde bir süredir doksan dört seviyesi altındaki hareketlerin kalıcı olmakta zorlandığını görüyoruz. Bu noktayı önemsiyoruz. doksan dört seviyesi civarındaki seyri yakından izlemeye takip ediyoruz. doksan dört seviyesinin altındaki hareketlerin kalıcı olmaya devam etmesi ve dolar endeksinin önümüzdeki dönemde yeniden doksan dört üzerinde bir kalıcılık sağlaması durumunda geçtiğimiz haftalarda test edilen doksan dört elli direnci tekrardan ön plana çıkabilir. Aşağıda ise elli günlük ortalama bizim için ilk destek seviyesi. Bu seviye bugün doksan üç kırk beş seviyesine denk geliyor. Onun da altına doksan üç seviyesi yer alıyor destek olarak. Euro dolar paritesine geçelim. Ee, burada da bir on altı seviyesi üzerindeki hareketlerin bir süredir kalıcı olamadığını görüyoruz. Dolar endeksinde e, düşüşlerin sınırlanmasıyla birlikte euro dolar paritesinde de kazançların korunamadığını takip ediyoruz. Burada yukarı yönlü hareketlerde bir on altı on beş ve bir on altı seksen beş seviyeleri direnç konumunda. Aşağı yönlü hareketlerde ise bir on beş yirmi yedi desteği önemli. Bu desteğin aşağı yönlü kırılması bir on dörtlü seviyeleri gündeme getirebilir. Dolar endeksindeki görünümü izlemeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada düşüşlerin sınırlı kalmaya devam etmesi euro dolar paritesine satış baskılarının sürmesine sebep olabilir. Değerli metallere de bakalım. E, altın ons fiyatında bin sekiz yüz doları halen daha yakından izliyoruz. Önceki videolarımızda da altını çizmiştik. Altındaki yükselişlerin kalıcı olabilmesi ve bir trende dönüşebilmesi için bin sekiz yüz dolar üzerindeki hareketlerin kalıcı olması gerekli diye. E, bu seviye üzeri e, geçtiğimiz haftalarda test edildi fakat bu seviye üzerindeki hareketlerin kalıcılık sağlanamadığını görüyoruz. E, dolayısıyla bin sekiz yüzü takip etmeye devam ediyoruz. bin sekiz yüzün üzerinde yeniden bir hareket görmemiz durumunda bin sekiz yüz on beş ve bin sekiz yüz otuz dirençleri izlenecek. Aşağı yönlü hareketlerde ise bin yedi yüz elli seviyesi destek konumunda. E, gümüşe geçelim buradan.
Gümüşte hala daha hareketli ortalamalar bizim için kısa vadeli teknik stratejiyi e, belirliyor. E, aşağı yönlü hareketlerde bugün özellikle elli günlük hareketli ortalama çok ön planda. Çünkü dünden bu yana bu ortalama etrafında bir seyir var. yirmi üç kırk seviyesine denk geliyor elli günlük ortalama gümüşte. Dün bu seviyenin altına inildi fakat günlük kapanış bazında bu ortalama aşağı yönlü kırılamadı. yirmi üç kırk seviyesinin üzerinde bir günlük kapanış gördük. Dolayısıyla e, bu ortalamayı takip ediyoruz. yirmi üç kırkın altında bir günlük kapanış e, elli günlük ortalamanın aşağı yönlü kırılmasına yol açacağından dolayı yirmi üç dolar seviyesi altındaki hareketleri gündeme getirebilir. Yukarı yönlü hareketlerde ise yüz günlük ve iki yüz günlük ortalamalar sırasıyla kısa vadeli direnç konumunda. yüz günlük ortalama bugün itibariyle yirmi dört yirmi beş seviyesine denk geliyor. iki yüz günlük ortalama ise yine bugün itibariyle yirmi beş kırk beş dolar seviyesine denk geliyor. Son olarak petrol fiyatlarına bakalım. E, teknik görünümden bahsetmeden önce bugünkü OPEC toplantısının önemini vurgulamak isterim. E, OPEC Plus e, bakanlar toplantısı gerçekleşecek bugün ve kararın Türkiye saatiyle öğleden sonra gelmesi bekleniyor. OPEC hatırlayacaksınız en sonki toplantısında günlük dört yüz bin varillik üretim artış planı değiştirmemişti ve bu karar sonrasında petrol fiyatlarındaki yükselişin hız kazandığını görmüştük. A B D başta olmak üzere pek çok ülkeden OPEC Plus'a üretim artışını yükseltmesi yönünde baskılar gelmeye devam ediyor. Dolayısıyla bugün OPEC'in vereceği karar petrol fiyatları açısından önemli. Brent petrolde teknik göstergeler kısa vade için seksen seksen beş elli dolar bandını göstermeye devam ediyor. seksen beş elli dolar seviyesi üzerinde seksen yedi ve seksen dokuz elli dirençleri var. seksen dolar seviyesinin altında bir gerileme görmemiz durumunda ise yetmiş altı kırk desteğini takip edeceğiz. OPEC toplantısına ilişkin detaylı analizimizi Global Piyasalar Bülteni'nde bugün sizlerle paylaştık. Oradan e, takip edebilirsiniz. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. Herkese teşekkürler.